Arkadaşlar bugün şu ücretsiz şeyler açacağız. Ben Brawl Stars'a çok girmiyorum. iki milyon gündür şey de yapmıyorum. Oğlum bunlar ne ya? Oh! Neyse. <laughs> Şey, ıı, onları aldık. Arkadaşlar ne zamandır video gelmiyordu. Bir ay falan oldu uzun video gelmeyeli. Video gelmeyeli de bayağı olmuştu. Ben bir anda video ben bir anda bir sürü video yükledim, short videosu. Sonra hata verdi. Video yükleyemiyorum. Neyse. Bunu boş verin, bunları açacağız. Lan gizemli star hediyesi bile varmış. Ben onu normal zannetmiştim.
Kaç tane eşan işte diye açacağız? Hı?
Bir tane.
Ben?
Sen de bir tane. Her, herkese aynı ödüller. İlk bir beş yüz kredi almak istiyorum. Bismillah. Kit açılacak. Açacağım ben.
İçeri açar.
Ananın yanlışlıkla sana tıkladım. Ya. Ya. Yanlışlıkla tıkladım. Neyse. Ben ne diyeceğim biliyorum. Beşiktaş, Rafa Silva, Quaresma, bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Abone olun, like atın, yorum atın, bilmem ne. Açıl.
Korktu.
Ha.
Eşyanları değil bu.
Hiçbir şey çıkmadı yine. He.
Gizemli. Şunu aç. Bence.
Ya hayır. Bekle, ilk kötüleri açalım.
O bir.
Krediyi aldım da ben görünmedi. Bir dakika.
İki. Bir iki yüz. Bir iki yüz.
Andan yanlışlıkla bastım. İlk şunu açalım.
Evet. Arkadaş.
Ne? Ya.
Üç tane var merak etme.
Bak sağ sol sağ sol yapınca. Sağ sol. Sağ sol lan. Destansı.
Ya beşten şey çıktı.
Lan.
Korktum.
Birazcık Nita. Nita. Son bu.
Gizemli. Ya.
Sonra ne?
E, oyuncak değil.
Oyuncak değil çıktı.
Ben ben.
Hoş.
Ve gizemli star hediyesini açalım.
Abi şimdi benim hesabım.
Bir şey çıktı burada.
Şimdi benim hesabım.
Değer listesi ne lan?
Abi be, benim hesabım şimdi.
Oğlum bu ne lan? Çık.
Thrilled to be here.
Hayır abi sen gitme, gel buraya.
Really.
Abi alabiliyor mu onu?
Aa, açacağım.
Açacağım
Kit açıyorum. Arkadaşlar.
arkadaşlar ki açıldı.
Bismillah. Arkadaşlar kit geliyor. Oo, oo.
Kit geldi.
Thrilled to be here.
Kit
Really.
Oo.
geldi. Eşyaları karakter.
Yedi tane efsanevi karakterim oldu.
Oha.
Şimdi gizemli karakter açalım.
Hangisini? Ben şunu.
Hayır hayır hayır.
O bende var.
Bu daha güçlü.
Ben, bende var gibi kadar.
Tamam.
Kit.
Bekleyin. Hiper şarj geldi mi lan? Ben bilmiyorum.
Has it really come to this? Pounce, pounce, and bounce! Where, where, where did that small red dot go?
Hmm, son seviye yaptım.
Son şey. Abi kit aç.
Dur bir şey daha yükselteceğim ben.
Dur. Ne? Yaşıyor. Bence Epidemiyor.
Dur. Seviye.
Ha.
El Primo'nun hiper şarj var.
Tanıştım. Hı. Bence bunun ko koltuğu şiber şarjını aç.
Ya, dur. Arkadaşlar ben halledip geliyorum. Bağladık.
Hmm, oğlumu geliyor.
Oğlum ne arabası ya?
Yanıma ben.
Araba oynuyor video.
Roll for initiative. Let's go.
Evet, evet arkadaşlar hallettik biz.
Bitti.
Evet.
En maksimum seviye yaptım. Şimdi enden değil. Şu seviyeye basacağız. Seviye. Oğlum bunlar deli mi ya? Ne görevi ya? Ha şöyle. Bak bunlar var. Colt.
Bunun şiber şarjı.
Deri. Oğlum bir dur.
Bunu açalım.
Leon açacağım.
Yeah!
Leon'u mu?
What's this?
Bismillah.
Sneaky time.
Ama şey hiper şarjını açmayı bu da maksimum seviye oldu.
<laughs> O da mı? Bu seviyordu. Leon'da.
Abi bir de şu şu üç duvar.
Ender.
Baba abi.
Enderli.
Kotu aç kotu. Şiper şarjın kotu. Kot.
Ya ne oldu? Burada bir şey gelecek buraya.
Evet.
Ben bilmiyorum.
on beş. A, on beş kalmıştı.
Ben dur, bunlar da vardı. Bunlar da alalım hemen.
Abi. Be, benimkini açacağız şimdi.
Bu ne? Rozet. Simge. Ben bunu.
Evet.
Gel buraya. Hemen gittim. Video bitince gider.
Dur bitmeyecek mi? Hı, daha bak da iki tane iki, ikinci hesap. Bak. İkinci hesabın ikinci de. Hmm. Git. Git git. Abi kit aç. Şimdi arkadaşlar ikinci hesabımıza girdik abimin.
Ya sen niye konuşuyorsun?
Arkadaşlar.
Yaşa eyle savaş.
Bekliyoruz.
Bunları uzatmadan açacağım ama bunda beş tane star hediyesi de var.
Beşten üçte değildir mi?
Evet.
Oha beş.
Çünkü geçen verdiler bunu ücretsiz. Ben açmıştım.
Beşten sonra. Wow.
Bitti.
Bitti mi? Doğru evet.
Lan yanlışlıkla bir şey bastım.
Yüz.
Bin altın.
Bin on. Evet bin on.
İki bin mücevher.
İki bin iki.
Lan yanlışlıkla
İki
Lumi. Şimdi üç bunu atacağız.
Üç. Ve şu anda da benim hesabım. Arkadaş.
Ben dokunuyorum orada. Dokunma taktiği süper endermiş. Yukarı aşağı yukarı aşağı olmadı. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol.
Ya. Abi şimdi benim. Ben doğru.
Gizemli.
Efsanevi. Gizemli efsanevi. Gizemli. Ne çıkacak bundan?
Gizemli aç.
Hı, bir şey çıkmadı. <laughs> Bakalım bundan kit mi çıkacak?
Ne ne kit?
Şu, şu, şimdi bakalım.
Kit diyor ya, delirmiş bu. Ya ben bunda bir şey demeyeceğim. Taktiksiz.
Bonnie'nin hatalı kostümü geldi.
Evet, bu senin hatalı kur.
Ben bunda Bonnie mi vardı?
Ne?
He vardı ya, doğru.
Hadi şimdi benim hesabım.
Ya oğlum ne sen hesabı, benim bir tane daha var.
La yuh.
Ee, yazdıkça gideceğiz.
Yuh abi yuh yuh yuh.
Hmm. Hiçbir değişiklik olmadı hesapta. Şimdi ben diğer hesabıma geçip geliyorum.
Yedik.
Evet arkadaşlar, girdi. Girilirse. Sesinden bıktık. Buna da var. Ya niye hiçbir şey çıkmıyor, bıktım.
Bin aldım.
Mücevher alalım.
Efsanevili gizemli verelim. Efsaneli gizemli kalır. Şu.
Boyu açıyoruz ya, böyle bir şey.
Aa, lan. Bin. Şu, şu kredi ve hediye paketi. Lan.
Taktiksiz açıyorum.
Bak.
Lan ne oluyor? Efsanevi zannettim. Bu arada sekiz bit klasik sekiz bit kostümü ya.
Ver. Lan Barış. Barış'ın hediye şeyi.
Ben bunu ve bu açtığımız son olabilir. Artık son. Bay bay.
Son. Evet sonuç.
Bir son. Yani hayır. Yani bir daha hiç açamayacağız ondan.
Hı hı. Ya keşke beş tane.
Yani ama kesin değil. Bunu açtım. Bundan bir şey çıkmaz. Oha, Melody.
Melodi geldi.
Ogo. Yuh.
Yuh. Nasıl gizemli karakter çıktı. Efsaneviden çıkacak. Biliyorum.
Nereden biliyor?
Ya biliyorum efsane.
Üç üç tane efsane çıktı. Açtık. Dur bir dakika. Diğerinden ne çıktı?
Hı?
Diğerini açmadık mı lan yoksa?
Açtık.
Ne çıktı?
Big. Ay şuji. Ne şujisi ya?
Açtım bunu da.
Kostüm.
Bunlar. İkinci hesabımda ne çıktı lan? Açtık da aç açmadık mı yoksa?
Açtık.
I am guided by the spirits.
Ne çıktı? Gizemli.
Hayır hayır.
Bir
Ne Ha gizemli açmadık dur. Ha açtık ya.
açtık.
Hayır. İkinci hesabımda ne çıktı?
Ya bilmiyorum ben.
Bla bla bla. Dur bir arkadaşlar ben şey yapıp geliyorum.
Pink çıktı.
Ha?
Pink.
Ne benki oğlum ya.
Pink çıktı. Eşaneviden.
Neyse arkadaşlar ben diğer ay ana hesabıma geçip geliyorum.
Şimdi
Oynayacağım arkadaşlar.
Tactical positioning is key, everyone.
Lan zil çaldı bir dakika arkadaşlar. Babam geldi herhalde. Kit alalım. Dur, baban geldi. Gitti.
Don't start believing. Oh, did I smell tuna?
En sevdiğim.
ya ben de kit atacağım.
Nasıl?
Açıldım lan.
Belki çıkarız efsanevi
Oh, did I smell tuna?
Nereden biliyorsun?
Hayır. Belki. O miyav. Miyav.
<laughs> Ya git. Gitmiyorum.
Miyav.
Git.
Miyav. Miyav.
Git.
Miyav. En sevdiğim bu. Miyav.
<laughs>
Üstüne atlamak en sevdiğim.
Bakın şu.
Miyav miyav. Bir de kendi doluyor. Miyav. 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 Bye bye. Miyav.
Yes ben.
Something smells fishy here, and I love it.
Oha. Oha bu, bu görev ne lan? Aha bak. Bak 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 bak. Bir dakika. İki, iki story. İki tane yani. Bir dakika bir dakika bir dakika arkadaşlar. Lan. Altı verdi lan. Bu ne lan? Dur arkadaşlar. Bakın. Şunun altında hem yumurta var hem Godzilla'nın ayak izi var. Hem de Brawl Stars değişti. E, tekrar geliyor olabilir yani şey. Ne onun adı? Ee, Godzilla etkinliği. Neyse arkadaşlar. Yapacak ne kaldı? Bizim kulüp ne alemde acaba? Mega büfe mi? Bu ne lan?
Ne
Mega büfe diyor. Başlamasına on dört gün on dört saat etkinlik için daha fazla üye topla. Oğlum gel buraya. Ya gel buraya.
Ya ben
Ne yaparsan bak.
ha, babam telefonu alacağım ben.
Tamam.
Baba.
Arkadaşlar yapacak bir şey kalmadı. Görüşürüz. Yani başka ne yapabilirim? İsteyen kulübe gelsin. Bu arada.
Baba.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Baba.
Bay bay. Niye hala, niye hala izliyorsun lan? İzliyor mu? İzliyor. İzleme lan beni. Görüşürüz dedim, hala izliyor beni. Bak hala izliyor. Hı. İzleme lan. Ben izleme diyorum ha. Ben video bitti diyorum, hala izliyor. Neyse bu sefer bitti. Bay bay. Bak hala izliyor. Neyse bu sefer bitti. Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.